Son günlerde sosyal medyayı açtığınızda karşınıza sürekli şu sevimli ama biraz da garip görünen karakterler çıkıyor. Labubu oyuncakları. Peki bu küçük yaratıklar neden bir anda dünyanın her yerinde bu kadar popüler oldu? Aslında Labubu, ünlü bir Hong Kong tasarımcısının yarattığı bir karakter. İlk bakışta sevimli görünüyor ama biraz da çirkinlik ve tuhaflık taşıyor. İşte bu zıtlık insanlarda hem sempati hem de merak uyandırıyor. Bir diğer sebep ise koleksiyon kültürü. Labubu oyuncakları genelde sürpriz kutularda satılıyor. Yani kutuyu açmadan içinden hangi figürün çıkacağını bilmiyorsunuz. Bu da insanlarda heyecan yaratıyor ve daha nadir modeli bulmalıyım duygusunu tetikliyor. Sosyal medyada TikTok ve Instagram kullanıcıları bu kutuları açarken video çekmeye başlayınca Labubu kısa sürede viral oldu. Özellikle gençler arasında bir trend haline geldi. Ama asıl ilginç olan bu küçük oyuncakların bazılarının koleksiyon piyasasında yüzlerce hatta binlerce dolara satılıyor olması. Yani Labubu sadece bir oyuncak değil, aynı zamanda bir yatırım aracına dönüşmüş durumda. Kısacası sevimlilik, tuhaflık karışımı tasarımı, sürpriz kutu heyecanı, sosyal medya etkisi ve koleksiyon değeri. Tüm bunlar birleşince Labubu, dünyanın yeni çılgınlığı haline geldi.